Legia Varşova kırk altı milyon euro değeriyle Polonya'nın en köklü ve en başarılı kulüplerinden biri. bin dokuz yüz on altıda kurulan kulüp bugüne kadar on altı lig şampiyonluğu yaşadı. Bu on altı şampiyonluğun dokuzunu iki bin yılından sonra elde etmiş, son lig zaferini ise iki bin yirmi birde yaşamıştı. Son üç sezondur UEFA Konferans Ligi'nde boy gösteren Legia Avrupa arenasında oldukça deneyimli. Elemeler ya da grup aşamaları fark etmeksizin neredeyse her sezon bir Avrupa Kupası'nda yer aldı. Kulüp bin dokuz yüz doksan altıda Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda ise yarı final gördü. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda UEFA Konferans Ligi'nde çeyrek finale kadar yükselip Chelsea'ye elendi. Bu sezon UEFA Avrupa Ligi elemelerinde elendikleri için Konferans Ligi'ne katılım haklarını eleme turunu geçerek elde ettiler. Takımın en değerli oyuncuları dört milyon euro piyasa değerine sahip Noah ve Kacper Urbanski. Takımın en skorer oyuncuları beş gollü Mileta Rajovic ve dört gol dört asiste sahip olan Pavel Solek. Beklerini ve kanatlarını etkili kullanan bir yapıları var. Takımın en dikkat çeken ismi ise Jürgen Elitim. Çevikliği, top tekniği, dribling becerisi ve dar alanda çözüm üretebilme özelliğiyle kapalı savunmalara karşı kilit açıcı bir rol üstleniyor. Teknik direktörlüğü Temmuz iki bin yirmi beşten bu yana Rumen çalıştırıcı Edward Iordanescu sürdürüyor. Göreve gelir gelmez Polonya Süper Kupası'nı kazandı. Daha önce Romanya'da lig şampiyonluğu yaşayan Iordanescu, Legia'ya gelmeden önce Romanya milli takımını çalıştırmış ve Euro iki bin yirmi dörtte son on altı turuna kadar ulaşmıştı. Takımı ağırlıklı olarak dört üç üç tabanlı ofansif bir oyun sistemi oynatıyor. Legia taraftar grubu Zleta özellikle iç sahada yarattığı agresif atmosfer ve koreografileriyle Avrupa'nın en sert tribünler arasında gösteriliyor. Samsunspor'a bu zorlu deplasmanda yürekten başarılar diliyor. Sizleri de yorumlara bekliyoruz. Maç kaç kaç biter?